İçimizdeki sessiz şehir. İnsanın içinde gözle görülmeyen ama çok derinlere inmiş bir şehir vardır. Dışarıdan bakıldığında kalabalıklar içinde yürüyen bir beden gibi görünür kişi ama içeride yıkılmış binaların, terk edilmiş sokakların, adını kimsenin anmadığı durakların olduğu bir şehir uzanır. Bu şehirde zaman işlemeyi bırakmıştır. Saatler iç sıkıntısının döngüsüz ağırlığında boğulur. Gökyüzü hep akşam vaktindedir. Ne sabah tam doğar, ne gece tam iner. Bu, umutla umutsuzluğun arasında asılı kalan bir karanlık kuşağıdır. İnsan kırıldığında ses çıkarmaz çoğu zaman. Tıpkı suya düşen bir yaprağın kıpırtısı gibi. Hafif, görünmez ama derin. Ve o kırılma insanın içinde yankılandıkça dışarının sesleri anlamsızlaşır. Kalabalığın uğultusu bir mabet sessizliğine dönüşür. Kimse gerçekten duyamaz seni. Çünkü kırılmışlık anlaşılmayı değil, hissedilmeyi bekler. Ve ne gariptir, en çok sustuğunda içindeki fırtına konuşmaya başlar. Yalnızlık sadece bir hal değildir, bir mekandır aslında. Herkesin ruhunun içinde gizlenmiş bir odası vardır. Kimseye gösterilmemiş, yıllardır tozlanan ama bazı geceler mecburen içine girilen. O oda geçmişin yankılarıyla doludur. Eski konuşmalar, yarım kalan bakışmalar, söylenmemiş kelimeler, her şey oradadır. O odada zaman değil, duygu geçer. Orada yaşanan her acı hala tazedir. Çünkü hissettiklerin asla eskiyemez. Hafıza unutsa bile kalp hatırlar. Ve işte tam bu odada insan hasreti en çok burada duyar. Hasret bir boşluk değil, içini bir sis gibi saran bir doluluktur. Ne olduğunu tam olarak bilmediğin ama hep özlediğin bir şeydir. Bazen bir yüz, bazen bir ses, bazen de hiç yaşanmamış bir ihtimalin yasını tutarsın. Hasretin en garip tarafı budur. Bazen olmayan bir şeye bile hasret duyulur. İç sıkıntısı açıklanamaz bir ağırlıktır. Bir şeyin eksikliğinden değil, fazlalığından kaynaklanır çoğu zaman. Düşünceler fazladır. Geçmiş fazla gelir. Beklentiler ağırdır. İnsan kendini taşımakta zorlanır ve bu hal bir taşın bile ağlayabileceğini düşündürür.
Kalbinin orta yerine bir taş oturur sanki, ne ağlayabilir ne de gülebilirsin. Gözlerin dolmaz ama içindeki deniz kabarır, kıyılarını döver sessizce. Ne olursa olsun, insanın içinde teselliye açılmış bir pencere de vardır. Küçüktür, fark edilmez çoğu zaman ama gece sessizliğinde ya da bir şiirin tam ortasında, bir ibadetin en huşulu anında, bir müziğin yorgun notasında kendini hatırlatır. Geçer der gibi değil, buradayım der gibi. Çünkü bazı acılar geçmez ama içimizde bir yerlere yerleşir, şekil değiştirir. Önce yara olur, sonra iz, en sonunda bir sükunet. İnsan kırıldıkça kabuk bağlar ama bu kabuk onu daha katı değil, daha yumuşak yapar içten içe. Çünkü acı anlayışı doğurur. Artık sadece kendi acını değil, başkalarının sessizliğini de duyarsın. Birinin sustuğu cümlede senin geçmişte ağladığın geceyi görürsün. İşte bu, iyileşmenin en insani halidir. Anlayabilmek, hissedebilmek. Bu yüzden belki de hüzün, insanın en asil halidir. Çünkü sahte neşeye değil, gerçek derinliğe açar kapıyı. Ve insan en çok derinleştiğinde teselli bulur. Çünkü yüzeyde olan her şey gelip geçicidir. Ama derinlik kalır. Tıpkı denizlerin altındaki o sakin boşluk gibi. Ve sonunda o içimizdeki sessiz şehirde yürürken dönüp duvarlara fısıldarız. Yalnız değilim. Çünkü içimde beni anlayan biri var.